Bana katma Nazım. Ben anca içtim geldim.
Şekerli olan yok. Valla ben çay içmesem olacak.
Şeker zarar arkadaşlar.
Ben de şimdi uyuyorum
Şekersiz mi sizinki?
Şeker içmeyin
Şekerli, şekerli.
Ha,
arkadaşlar.
Aslında bana da katmasan olacak da.
şeyler tabanlar kururken.
Kattı da bir bardak ver içine. İçmeyeceksen içme canım. Ta orada çoluk çocuklar var. Hadi gelin bakalım buraya.
Ama Nazik, Nazik.
Efendim?
Hadi bakalım değişin, Iraz ablana benziyor. Onun ta, o senenin şifresi yani. Hadi bakalım deme. Ay burası benim çocukluk arkadaşım arkadaşlar. Burası böyle arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ay o kadar güzel gül kokuyor ki burada. O kadar güzel. Şunlara bakın arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz değil mi? Hmm, şuraya bak. Güller, çiçekler. O kadar güzel ki. Şuralara bakın arkadaşlar. Ortaca burası. Böyle arkadaşlar muşmalalar var ya. Şuna bakın, dallarını kırıyor, dallarını. Böyle bir şeye gözükmemiştir arkadaşlar. Görüyorsun değil mi? Ortaca çok bereketli bir yer arkadaşlar. Böyle o kadar çok ki. Şu dalları yere yatmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şurası yeşil olanlar şöyle. Şuna bakın şöyle. O kadar çok çatal çutal. O kadar çok arkadaşlar şuraya. Şöyle. Öyle gidiyoruz. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. O kadar çok böyle. Şuna bak. Ay. Maşallah, subhanallah. Allah'a emanet. Şuralara bakın arkadaşlar. Dallar kırılıyor burada. Dalları kırılıyor. Kırılıyor dalları. O kadar çok. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şimdi çay saati. Çay içeceğiz. Kayınvalidemiz seviyormuş bizi. Onun için. Şöyle.
Ablamı da öteki dünyaya göndereyim.
Böyle çiçekler salkım salkım açmış çiçekler. Bu şekil.
Bir vardık bildik. Bir gidişte tanışma gittik, nişanı vardı. Oradan geldik ablamın kırası olan kızını, kızını verdik, Oradan geldik, bundan hayır gelmez dedik, biz bunu alma dedik.
Böyle arkadaşlar muhabbetler, sohbetler. Burada arkadaşlar.
Mehmet Ali illa alacağım dedik. Oğlum bundan hayır gelmez dedik biz.
Görüyorsunuz değil mi?
Ya.
İlla alacağım dedik.
Yenge sen ne yapıyorsun ya? Ben Çolak, ben çıktım çıktım, beni gönderme öyle ya.
Çekim yapıyor.
Ha, YouTube'a çekiyor. YouTube kanalı varmış.
YouTube mu?
Ha.
Melahat abla Allah aşkına ne yapacaksın YouTube'u mutubu acaba?